Moda ya da moda değil. Aa, bunun modası geçmiş, bunu giyme deseler de ben giyerim. Kendime yakıştırıyorsam ve bir şey hoşuma gidiyorsa onu alırım. Yani zaten taşımak önemlidir kıyafeti.
Doğru.
Başkası giyer, hoş olmaz, sen giyersin çok güzel olur. O yüzden pek modayı takip etmem. Yani
Estetikle aran nasıl?
estetikle aram hiç iyi değil.
<laughs> Neden?
<laughs> Yok ya, yani estetiği ben çok doğru buluyorum esasında. Çünkü ihtiyacı olan yaptırmalı.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Bir bayan özellikle. Ya bayanın hep deriz bunu, çirkin bayan yoktur, bakımsız bayan vardır diye. Bu çok doğru bir laf. Hani sürekli bakımlı olmak hani hem insan kendini iyi hissettiriyor hem karşısındakilere karşı hoş gözüküyor.
Hı hı.
Estetik de böyle bir şey. Eğer gerek varsa yaptırılmalı. Yani benim mesela burnumda bir eğrilik var. Bir yamukluk var şöyle sağ tarafa doğru. O yüzden sol profilim ve sağ profilim çok farklı.
Evet, şu an gördüm ama sen de mesela fark etmez.
Evet, ben söylemesem fark etmez.
Yok, evet.
Kamerada çok belli oluyor. Yani sol açıdan biraz daha farklı, sağ açıdan çok güzel çıkıyor. Mesela ben düşünüyorum.
Hı.
Ama bunun hani çok iyi diyorlar ve güzel, bunun yapısını bozma. Bilmiyorum, belki yaptırmam. Mesela ihtiyacı olan yaptırmalı. Yani ben öyle düşünüyorum ve gayet doğru buluyorum.
Bence yaptırma. Yani bilemedim ya. Yani o kadar ufak bir şeyden söz ediyorsun ki yani onun için bıçak altına yatmaya değer mi bilmiyorum.
Bilmiyorum. Televizyonda değer. Yani televizyonda çok fark ediyor bence.
Eğer kendini iyi hissedeceksen kesinlikle yaptır.
Evet. Evet, işte sağdan diyorlar bu kız estetik mi yaptırdı, sol profile geçtim diyorlar, burnu çok uzun.
Hı hı.
Televizyonda ve fotoğrafta çok fark ediyor. Ama sen böyle baktığında fark etmiyor yani.
Evet.
Ben mesela onu düşünüyorum. Ciddi anlamda yaptırmaya görüşüyorum doktorlarla falan. Ne bileyim ya, herhangi bir tarafı mesela dişlerimi yaptırdım ben de. Ondan sonra televizyon önündeysek, televizyon önünde olmayanlar da tabii ki yani bir şeyler yaptırmalı.
Güzel görünmek zorundasın zaten.
Çünkü bayan kendini iyi hissetmeli yani.
Burun bir de o kadar önemli ki mesela deviyasyon varsa ki ben de mesela çok yüksek oranda deviyasyon çıktı.
Tabii tabii.
Hiç haberim bile yoktu böyle bir şeyden.
Öyle mi?
Meğer sesim ondan böyle mesela burnum tıkalı gibi çıkıyor sesim. Ya da biraz böyle ağlak çıkıyor.
Evet, evet.
O mesela burun evet bayağı o kadar fark ediyor ki yani burnumun açık olduğu zamanla tıkalı olduğu zaman ki hali inanılmaz farklı ki şu an tıkalı hani.
Sen de bayağı fark ediyor. Tabii ki. E,
O yüzden böyle bir titrek bir ses tonum var. Mesela eğer deviyasyon operasyonu olursam onun düzeleceğini söyledi doktor.
yok ben spor akademisi okuduğum için orada sürekli yüzüyoruz ve benim ana branşlarım yüzme ve tenis.
Hı hı.
Çok zorlanıyorsun nefes almakta. Ve ben doktora gittiğimde birçok doktorla görüştüm ama televizyon önünde olduğum için ben bu operasyonu boş olduğum bir dönemde yaptırmalıyım. Burnumda eğrilik olduğu için otomatikman burası kısa, yani daralıyor nefes.
Hı hı. Orada deviyasyon oluyor zaten.
Deviyasyon olmak zorundasın dedi doktor.
Hı hı.
Diğerini istersen onu da yaparız. Aslında çok estetik olmayacak yani buralara dokunmadığın sürece sadece bu, evet sadece bunu alacaklar böyle ama korkuyor insan yani.
Sadece kıkırdağı biraz oynayabilir. Hı hı. Ya tabii ki.
Deviyasyon çok önemli. Benim erkek arkadaşım oldu.
Hı hı.
Nefes almakta sıkıntı çekiyordu ve çok şey fark etti yani. Sesin değişiyor.
Değil mi? Yaşam kalitesi artıyor insanın.
Herkes şey diyor, ben önceden yaşamıyormuşum, ben yeni dünyaya geldim.
Nefes almıyormuşum.
Çok önemli bir şey ve çoğu insan yaptırması lazım. Yani korkanlar var tabii ki de ama geçici bir şey bunlar.
Hı hı.
Ya ömür boyu iyi olacaksın sonuçta.
Hı hı.
Horlamayı engelliyor.
Kesinlikle.
Spor yapmanı sağlıyor. Sesine daha da fazla, evet sesini değiştiriyor.
İnsanın sesini değiştiriyor.
O yüzden çok önemli.
Evet, spor demişken şu an gerçi dizi çok yoğun çalıştığın için spor yapamıyorsun ama normalde yüzüyor muydun? Hangi branşlarda spor yapıyorsun?
Ben bundan önce öğretmenlik yapıyordum. Çocuklara yüzme ve tenis eğitmenliği yapıyordum. Ana branşlarımda yüzme ve tenis. Zaten sürekli okulda yüzdüğüm için tenis oynuyordum, tenis dersi veriyordum. Fitness, yani personal training yaptım ben. Fitness antrenörlüğü yaptım özel.
Hı hı.
Bayağı böyle yoğun çalışıyordum sporla ilgili. Yaklaşık 2 senedir bunları yapamıyorum. Televizyon özledim mi?
Özledin mi?
Tabii ki özledim. Çünkü hem işim de hem çok seviyordum. Spor yapıyordum karşımdakiyle birlikte. Sonuçta ben ders verendim ama bana çok yarıyordu.
Hı hı.
Ve çok güzel bir şey. Kendini iyi hissediyorsun. Yeniden doğuyorsun.
Tabii ki spor yapınca insan otomatikman.
Evet. Vücudun çok güzel duruyor. Postürün olsun. Şimdi kambur duruyorum. Çok yorgunum çünkü. Güçsüz kaldı her tarafım.
Hı hı.
Ama ilk fırsatta direkt pilatese gideceğim yani. Reformer pilatese özellikle tavsiye ettiğim tek spordur.
Ama sen önce bir dizini bitir. Sonra bir 15 saat uyu.
Ben <laughs> aynen öyle bir 15 saat.
<laughs> Ondan sonra
Evet ya var aslında zaman yani sıfır değilim. Ama inan hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs> yorgunluktan tabii insan kalkıp hani o son enerjisini de spora harcamak istemez doğal olarak.
Hiçbir şey yapamıyorum. Evet. Yok zaten yapamam. Her tarafım ağrıyor, uyumam lazım. Ya çok zor bir dönem.
Hı hı.
Ancak yazın ya da yaza yaklaşırken hani vücudumuz forma girsin diye.
Yazın. Değil mi? Zaten Türk insanında vardır yaz yaklaşırken hemen bir salona üye olayım, fitness yapayım.
<laughs> Evet, ben de sporcu bir insan böyle bir şey söylüyor.
<laughs>
Aslında yazları paten, yani yazları dediğim havalar ısındıkça ben sahilde oturuyorum çünkü Caddebostan'da. Paten yapıyoruz.
Ha, ben de bisiklete biniyorum burada.
Ha, paten mesela çok güzel bir spor, her tarafını çalıştırıyor. Bütün bacakların, bütün kasların.
Hı hı.
O çok iyi geliyor. Ona var vaktim. Ona vakit olduğunca yapıyorum. Ama bir spor salonuna gitmek, sonra duş alıyorsun. Ya çok vakit kaybı olsun, vakit olduktan sonra hiç sıkıntı değil.
Çok vakit kaybı tabii canım. Ama yani 1,5 saat spor yapıyorsan sonrası hani spor salonundan çıkman da 1,5 saat sürüyor neredeyse.
Tabii tabii, aynen öyle. O yüzden biraz ara verdim. Üzgünüm bu yüzden.
Peki böyle yaz kış sporları sever misin? Mesela yazın ne bileyim su kayağı yapayım, dalışa gideyim veya kışın kayak merkezlerine gitmeyi sever misin?
Evet, kayak çok severim ama işte vakit hep aynı.
<laughs> Ah bu vakit.
Bahane değil gerçekten bunlar. <laughs> Vakit nakittir.
Yani yok çünkü çok severim kayak. Ben okuldayken bizim kamplarımız oluyor. Spor akademilerinde zorunlu kış kampı, zorunlu yaz kampları, dalış oluyor, yelken oluyor.
Hı hı.
Kışın da aynen keza öyle. Ama eskiden giderdim. Şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Ama bir heveslendim. Fırsat oluyor. Diyorum 3 günümüz boş, gidelim şöyle yapalım böyle yapalım. Sonra bir telefon geliyor ve bir programımız çıkıyor. Bizim net bir şeyimiz olmadığı için, programımız olmadığı için.
Değil mi? Bir gün set iptal oluyor.
Tabii tabii iptal oluyor.
Ertesi gün hadi bugün set var diyorlar.
Tabii ki. Çünkü zor işler herkesi, bütün oyunculara ayarlamak. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden onlardan da uzak, her şeyden uzak kaldım Merve. Yani <laughs> sporla ilgili sadece evde bir şeyler çalışıyorum kendim.
Hı hı.
İşte açma germe hareketleri, işte mekik çekiyorum. Hani olan şeyleri korumak için, onlar da gitmesin diye.
Hı hı.
Çok kilo verdim zaten. Sıkılaşmam lazım.
Peki mesela evde spor yapıyorum dedin.
Evet.
Mesela bizi izleyen izleyicilerimize bir tavsiyede bulunmak ister misin? Çünkü televizyondan DVD ile yani yoga yapmak, pilates yapmak aslında sakatlanıyor insanlar.
Tabii ki de, tabii ki de ben onu söylemek çok isterim buradan.
Yani nasıl yapmaları lazım sence?
Özellikle bu konu içerisinde çok önemli. İnsanlar bunun için izliyor bu programı. Çok da güzel bir program bu arada. Çok da sağlıklı, yani insanlara gerçekten fikirler veriyor.
Teşekkür ederiz. Hı hı.
Televizyonda bu CD ile birlikte bir şeyler yapan insanlar, CD çıkartan insanlar, her şeyleri yanlış olduğunu biliyoruz. Yani bizim okuldaki hocalarımız bunu hiç önermiyor. Yani yanlış şeyler bunlar.
Kimse önermiyor aslında ama.
Kimse önermiyor. Gerçekten yanlış insanlar. Yani herkes kendi bulunduğu bünyesinde bir şeyler yapsa çok daha güzel olacak. Çünkü bu sağlık konusunda özellikle çok önemli. Ya sakatlanma olur, yanlış bir şey olur, disk kayması olur.
Hı hı.
En önemlisi disk kayması zaten. Bende bile neredeyse çıkmak üzere yani. Öyle bir sakatlığım var. Tabii başka bir şeyden ötürü. O yüzden onları önermiyorum. Yani bir spor salonuna gidip orada spor salonunda bütün hareketleri gösteren şeyler, kartlarımız oluyor bizim.
Hı hı.
Ya da yani en güzeli gidip bir hocayla çalışmak. Eve geliyor hocalarımız, personal training veriyor spor hocalarımız. Bunlar için varız biz ve benim gibiler yani. Bu işi yapanlar. Ben öyle öneriyorum. Evde de en güzeli bir yer minderi alıp mekik çekmek. Yani postürünü düz bir şekilde tutup, ellerini şu şekilde yapıp, direkt tavana bakıp işte 3.30 dediğim yani evet 3 setten evet 30 tane o şekilde öneririm.
Hı hı. 3 setten 30 tane.
Ben onu yapıyorum. Bunun birçok şeyi var, sistemi var. İnternette çok güzel programlar var. Özellikle YouTube'a girdiğinizde bunu yazdığınızda çok güzel şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Onlardan yapıyorum bazen.
Böyle dolu yöntem var yani ama CD'ler ve şey ben hiç doğru bulmuyorum ve okuldaki profesörlerim, hocalarım da bunu hiç doğru bulmuyor.
Evet, özellikle pilates yani o kadar hassas bir konu ki yanında bir kere hoca olmak zorunda. Çünkü pilates yaparken yani her hareketi yanlış yapıyorsun.
Evet, tabii ki.
Yani birinin seni nefesini uyarması lazım, belini bastırması lazım.
Nefes çok önemli. Evet, belini, bel çünkü yukarıda kalır genelde.
Yani birinin sürekli düzeltmesi lazım.
Tabii ki yani yere yattığında bel boşluğu diye bir şey vardır.
Hı hı. Onun olmaması lazım aslında yani pilates yaparken.
İnsanlarda genelde o olur. Onu elini kalçanın altına koyup bir şekilde yere tamamen düz tutman gerekiyor.
Hı hı.
Ya dolu şey var şimdi var. Anlatmaya başlasam bitmez. Ya bunların hepsi çok önemli. İşte çok sakat şeyler, yani hayatına mal olabilecek şeyler olabilir.
Hı hı.
O yüzden insanlar çok dikkatli olmalı. Özellikle bu konuda uyaralım yani. Bir spor salonuna gitsinler, bir saatlerini ayırsınlar. Ev hanımları çok seviyor pilates tarzı şeyleri, yoga tarzı şeyleri.
Ama izlemeyi seviyorlar.
İzlemeyi de seviyorlar.
<laughs> Evet.
Yani yapmasak bile açalım.
Akıllarında kalıyor.
<laughs> Hoş, bir hareketi yapıp bir set böyle sonra bırakıyorlar. O yüzden gitsinler spor salonlarına. Olur yani, çok güzel şeyler var çünkü.
Peki Merveciğim, çok teşekkür ediyorum. Özellikle spor konusunda bize verdiğin tüyolar için.
<laughs> Ne demek.
Yani hepsi harikaydı. Çok sağ ol.
Sağ ol canım. Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir programımız var. Herkese çok iyi şeyler aşılıyor gerçekten buradan.
Hı hı.
O yüzden izlemeye devam edin. Sana da Survivor'da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah güzel şeylerle geri dönersin.
<laughs> İnşallah. Sağ ol. Gördüğünüz gibi bugünkü konuğum Merve Oflaz'dı. Kendisi bize sporla ilgili inanılmaz tüyolar verdi. Pilates yaparken nasıl sakatlanmamamız gerektiğinden bahsetti. Ve tabii ki kendi güzellik sırlarını anlattı. Yarın yine aynı saatte HTV ekranlarında görüşmek üzere.